<laughs> Oğlum sen zar atmayı da unutmuşsun be. Mars olacağım bu gidişle, Mars.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Arkadaşım bir saniye. Bizimle lokantaya kadar gelir misin?
Sabri abi görüşecek.
Karaahmet'in sağ kolumu sol bacağımı ne karın ağrısıysa işte onlar bunlar.
Tamam.
Kim bunlar ya?
Oynasana sen ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol baba. Hı, hı.
Tamam abi söyledim. Hemen geliyor.
Tamam. Baba camlar falan ne tuttu?
Bakalım. Bu fazla.
Tamam kalsın baba.
Olmaz öyle şey.
Kırıcı oluyorsun baba.
Ula uşağım, ben mi kırıcı oluyorum siz mi?
İyi ama biz bunca zamandır dostuz.
Dost dosta bahşiş vermez. Al şunu.
Oo Yusuf kardeş. Buyur bir çorba iç.
Yok sağ ol.
Çay içelim o zaman.
Peki.
Çayları getir oğlum.
Sağ ol baba. Hamid abi teşekkür etmemizi istedi.
Eyvallah.
Has delikanlı işiydi. Buyur kardeş. Hamid abinin ufak bir hediyesi. Kardeş, bu bize hakaret oluyor. Yakışıyor mu delikanlıya? İnsan teşekküre böyle mi karşılık verir?
Bir. İnsan birine teşekkür edecekse onu ayağına çağırmaz.
Bir dakika.
Sözümü kesme. İki. Sizden teşekkür bekleyen yok. Üç. Delikanlı adam parayla jest yapmaya kalkışmaz.